Zeyd bin Sabit radıyallahu anh anlatır. Resulullah aleyhissalatu vesselam'la birlikte Beni Neccar'a ait bir bahçeye gitmiştik. Binek hayvanına binmişti. Birden hayvan ürkerek neredeyse onu üzerinden atacaktı. Bir de baktık ki orada birkaç kabir var. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Şu kabirlerde yatanların azap çektiğini biliyor musunuz? Biz Allah ve Resulü daha iyi bilir dedik. Resulullah şöyle buyurdu. Eğer birbirinizi defnetmemenizden korkmasaydım kabir azabını sizin de duymanız için Allah'a dua ederdim. Sonra yüzünü bizden çevirdi ve şöyle dedi. Kabir azabından Allah'a sığının. Bunu 3 kere tekrarladı. Senin şu anda işlediğin ameller kabirdeki durumunu belirleyecek. Ya Allah'ı razı etmiş olarak öleceksin ya da Allah'ın rızasını kazanamadan tövbe edilmemiş günahlarınla. Ya cennetten bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurda olacaksın. Şu an nasıl yaşadığın, nasıl öleceğini ve kabirde seni nelerin beklediğini belirleyecek.